İçişleri Bakanı Mehmet Ağar'ın Azerbaycan medyasına Sedat Peker'in gündeme getirdiği Mübariz Mansimov'la ilgili açıklama yapmasının ardından Peker ve Ağar arasında ipler gerildi. Organize suç örgütü kurduğu iddiasıyla hakkında soruşturma açılan Sedat Peker'in iddialarının ardından ilk kez röportaj veren eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar, Azerbaycanlı iş insanı Mübariz Mansimov hakkında dikkat çeken açıklamalarda bulunmuştu. Ağar'ın açıklamalarının basında kendisine yer bulmasının ardından Sedat Peker cephesinden yeni bir hamle geldi. Peker'in basın danışmanı Emre Olur, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla akşam saatlerini işaret etti. Olur şu ifadeleri kullandı. Mehmet Ağar derin devletin başı, Mübariz Mansimov'un söylediği şeylerden sadece birini yalanlamışsın. Ancak bazı gazeteler Sedat Peker'i yalanladı diye haber yapmışlar. Reis yalanlamayı hiç sevmez. Bence bu işi düzelt. Yoksa akşama Sadatçılardan daha kötü duruma düşersin. Ayrıca Birleşik Arap Emirlikleri'nde kaldığı bilinen ve sosyal medya yasağı bulunan Sedat Peker'in Olur'un söz konusu paylaşımını retweet ettiği görüldü. Sedat Peker daha sonra danışmanı Olur'un hesabından 16 tweetten oluşan bir açıklama yaptı. Yaşanan gelişmelere kayıtsız kalmayan gazeteci Yılmaz Özdil ise sosyal medya hesabından olaya müdahil oldu. Özdil sosyal medya hesabından şu ifadeleri paylaştı. Tarık Ümit, Kaymakam Hasan, Başsavcı Ekrem, Petkim, FETÖ'nün çerçeveli mektubu, Hasan Yeşildağ'ın Boğaz'da Nazır mekanı, Milli Savunma, Milli Üretim Soygunu, Kayserili Orhan, Fare Murat, Pokemon Barlas, Liz Ottomon, Sedat Peker bu akşam yine hızlandırılmış kurs veriyor dedi. Daha sonra Tarık Ümit'in 1995'te kaybolmasından sonra bulunan arabasını paylaşan Özdil, Sedat Peker 20 yıl önce kapatılan bu kapıyı açtı. Cumhuriyet tarihinin en enteresan seçimine gidiyoruz notunu düştü.